Esselamu Aleyküm kıymetli hocalarım, kıymetli arkadaşlar. Dershanem Yanımda adlı YouTube kanalımızı yaklaşık olarak bir hafta önce açtık. Siz değerli hocalarımı bu açmış olduğumuz Dershanem Yanımda adlı YouTube kanalımız hakkında bilgilendirmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, bu kanalımızda Dikab yani din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliğine hazırlanan öğretmen adaylarımız için, İmam Hatip meslek derslerine hazırlanan öğretmen adaylarımız için D H P T sınavı yani imamlık sınavına hazırlanan, müezzinlik sınavına hazırlanan, Kur'an kursu öğretmenliğine hazırlanan kıymetli hoca adaylarımız için ayrıca atanmış olup Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde çalışmakta olup görevde yükselmek isteyen, yer değiştirmek isteyen, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Umre organizasyonlarına katılmak isteyen, hac organizasyonlarına katılmak isteyen kıymetli hocalarımın da istifade etmeleri için bu kanalımızı açmış bulunmaktayız. Bu kanalımızda slaytlar şeklinde konularımızın geniş bir özetini sizlerle paylaşacağız. Bu hazırlamış olduğumuz slaytlara çalıştıktan sonra, bu slaytları dinledikten sonra Allah'ın izniyle çalışmamızın büyük bir kısmını halletmiş olacağız. Konularımızı anlattıktan sonra o konuyla ilgili, o dersle ilgili soru çözümlerimiz olacak. Çıkmış soruları birlikte çözmeye çalışacağız ve sınava hazır bir şekilde gireceğiz inşallah. Bu çalışmamızda istikrarlı olursak, devamlı olursak, Allah'ın izniyle başaramayacağımız, halledemeyeceğimiz hiçbir sınav yok arkadaşlar. Sizler de bu sınavlara girmek istiyorsanız, bu sınavlarda yüksek puanlar almak istiyorsanız, başarılı olmak istiyorsanız, atanmak istiyorsanız, Dershanem Yanımda YouTube kanalımıza sizleri bekliyoruz. Abone olmayı unutmayınız. Sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun.